Efendim?
Semih. Şu Ceylan'ın işini ne zaman halledeceksiniz?
Siz ne zaman isterseniz.
Hemen istiyorum, hemen! En kısa zamanda etkisiz hale getirin. İyice sinir bozmaya başladı.
Tamam, hallederiz biz. İnsan içine çıkacak hali kalmaz.
Acele edin.
Baş üstüne. Harekete geçiyoruz.
Tamam. Kızı alır geliriz.
Şimdi bir ton daha laf edecek.
Oyalanmadan girer çıkarız.
Sokmayacak ki dükkanı.
<laughs> O biraz zor.
Ne oldu lan? Bu kadar çabuk mu pişman oldunuz? Ha?
Hiç heveslenme, eşyalarımızı almaya geldik.
Çok kalmayacağız.
Gülün gülün. Burnunuzdan fitil fitil getireceğim. Sürünerek geleceksiniz. Açmayacağım bu kapıyı.
Heh, hazır mısın?
Tamamdır.
Heh. Hadi.
Dangalaklar.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Ne yapacağız?
Tesisatçı diye bağırarak dolaşırız.
Bağırırız, ne olacak? Tesisatçı!
Kim o?
Yürü gidiyoruz.
Bırak beni!
Bana bak, sesini çıkarma, İsmet abi çağırıyor.
Gelmiyorum.
Bir itirazın varsa ona söylersin. Yürü, yürü dedim. Hı?
Bin arabaya. Bin.
Üniversite mezunu güvenlik görevlisi aranıyor. Abi işimiz zor bizim.
<laughs> Meslek lisesi mezunu Almanca bilen tesisatçı arayanlara bak oğlum sen.
Haso. Efendim Aysel.
Lale'yi kaçırdılar Kadir. Lale'yi kaçırdılar.
Ne? Kim kaçırdı?
İsmet abinin adamları.
Ne oldu?
Sakin ol, sakin ol. Doğru dürüst anlat şunu bir.
Zorla götürdüler. Yalvarır gibi baktı bana. Bir şeyler yap Kadir lütfen.
Tamam tamam, sakin ol sen, tamam.
Ben arkalarından gittim ama gözden kaybettim trafikte.
Sen karışma. Dön eve. Ben ilgileneceğim.
Ne oluyor?
Tamam hadi. Hadi çöz. Bu Mustafa gerçekten çok adi, çok.
Ne oldu dedim.
Ya ben bunun ağzını burnunu kırdım ya. Bana gözdağı vermek için şimdi sana saldırıyor. Lale'yi götürmüşler.
Ne? Nereye?
Ya kendi yerlerine herhalde.
Bana bak nereye dedim. Söyle Kadir, yerlerini biliyorsun söyle.
Abi. Gitmeden konuşmamız gereken şeyler var.
Lale'ye bir şey mi yapmışlar?
Yok ya, ona kolay kolay bir şey yapamazlar. Onunla ilgili değil. Otur. Otur, Halil'le ilgili.
Halil'le mi?
Ya bu işin ucu Halil'e dokunuyor abi. Hani ben bir gece kavga çıkardım. Nezarete düştük ya.
Hı.
İşte o gece.
Hey aslanlar.
Kim bu?
Akşam Muharrem'in yanındaydı. Hadi atlayın.
Niye ki?
Emanetiniz bende. Al bakalım.
Allah razı olsun. Bak aslanım. Bunu taşımak başka, tutmak başka, sıkmak başka.
Tutarız da sıkarız da evelallah.
Tut o zaman. Sıkacak adam tutuşundan belli olur. Bu tuttuğunuz silahlar temiz değil.
Anlamadım, nasıl temiz değil?
Vukuatlı.
Bu mezarın içindekini başka bir yere nakledeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Çarpılacağız, Allah çarpsın çarpılacağız.
Nereden bildin burada olduğumuzu?
Konuşma bin.
Oyun mu oynuyorsunuz lan bizimle? Halil yüzünden mi yanaştınız dibimize?
Yok abi yok.
Ya biz bilmiyorduk ki. Tanıdığınızı bile bilmiyorduk.
Ne işiniz var lan onunla?
O herif kardeşimi kaçırdı. Kız kardeşimi.
Benim karım yani.
Namus meselesi.
İnin lan! İn lan! İn çabuk in! İn!
İn lan sen de!
Seçimini yap. Ya bize hizmet etmeye devam edersin ya da önce kız kardeşin olmak üzere bütün ailen cennete gider. Seni öldürmem, süründürürüm. Cehenneme gitmek için yalvarırsın, anladın mı?
Bizi nasıl buldular, nasıl tesadüf bilmiyorum. Tesadüf mü değil mi o da belli değil ya. Ama böyle işte. Bu adamlar bizi Halil'e karşı kullanmak istediler. Kullandılar da sayılır. Şimdi Mustafa onlarla birlikte. Onların adamı oldu. Büyük patron da Halil'in babasıymış.
Vay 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 vay.
Her şeyi anlattım. Bunları bil ki kimlerle uğraştığımızı anla. Bizde dertleri yok abi. Onların asıl işi Halil'le, ben sana söyleyeyim. Hadi gidelim şimdi. Kaldıkları evi biliyorum. Misafirhane diyorlar.
Bir saniye. Onları ziyarete gidelim. Gidelim ama daha önce yapmamız gereken bir şey var.
Ne yapacağız? Abi nereye?
Dün gece yapamadığımız toplantıyı 2 saat sonra yapacağız. Zeynep'le bugün hesabı kapatıyorum inşallah.
Ne olur sakın seni ikna etmesine izin verme Halil, lütfen.
Hayatım olur mu öyle şey? Artık ona inanmam mümkün mü?
İki yüzlü yalancı. Daha önce neler yaptı, ikna etti seni. Anahtarı da o kopyalatmıştır eminim. Daha önce de Mustafa'lara yerimizi söylemişti.
Menekşe. Menekşe. Menekşe bir sakin ol. Bak bu toplantıdan sonra Zeynep bu şirketin kapısından içeri giremeyecek. Emin ol.
İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.